Bugün Kürşat'ı bir ziyaret edelim. Sonra da Gülsüm Hanım'ı merkeze alırız.
Kürşat'ı bulursak tabii.
Dün gece o da hastanedeydi Cem.
Ha öyle ya.
Bu defa fena kaşındılar.
Biz de gidip kaşıyalım o zaman ha.
Bak sana ne diyeceğim. Öyle herkesin yanında Zeynep senden hoşlanıyor falan demeyeceksin, tamam mı?
Ah ulan ah. Keşke benden de hoşlanan bir kadın olsa da ben de inkar edebilsem.
Cem!
Ya baba doğru söylüyorum ya. Ben bu baloya kimle gideceğim?
Sen var ya ağır sapıksın oğlum, biliyor musun?
Ya niye ya?
Mafya dünyasının son babasını yakalamışız. Adam hastanede kalkmış birini haklamış. Kralı yakalamak üzereyiz. Havada uçuşan binlerce soru var. Sen hala kalkmış ben baloya kiminle gideceğim diyorsun ya.
Tamam işte. Benim için de havada uçuşan soru bu. Cem baloya kiminle gidecek?
Diyorum ya işte oğlum sapıksın.
Ne oldu bana?
Hatırlamıyor musunuz?
Kabus gördüm.
Kabus filan değildi o. Şu anda cinayetten tutuklusunuz. Buradaki tedaviniz bitince sizi tutuk evine alacağız. Eğer avukatınızla görüşmek isterseniz bugün öğleden sonra görüşebilirsiniz.
Avukatım mı? O it... O it Kürşat'ın itiydi. Ben onu indirmesem o beni öldürecekti.
İyi ya işte, bunları avukatınıza anlatırsınız.
Yaşar nerede?
Yaşar kim?
Hiç kimse. Karıştırıyorum ben.
Atmadan önce baksana kardeşim içinde kimse var mı diye. Allah Allah be. Ne bakıyorsun lan öyle tip tipe? Ne yapalım, gece soğuk oldu, yatacak başka yer bulamadık. Allah Allah, Allah Allah. Ulan bir gece önce kral dairesinde kalıyorduk, şimdi çöp kutusunda.
Şu muhasebecinin adı neydi?
Vecdi.
O adamı mutlaka bulup konuşturmalıyız. Eğer gerçekten kralı gördüyse çok fazla şey biliyordur.
Baba adam akıl hastanesinde konuşmaz konuşmaz.
Bizi de kendinden biri olarak görürse o zaman konuşur.
Ne?
Yani akıl hastanesine gideceğiz, deli kılığına gireceğiz.
Bir dakika bir dakika baba, tam anlayamadım. Ne demek istiyorsun sen?
Hangi kelimeyi tam anlayamadın?
Yani akıl hastanesine mi gideceğiz? Yani deliyle deli mi olacağız?
Aynen öyle olacağız. Heh, deliyi an, çomağı hazırla.
Oo Memoli abicim, Cem abicim günaydınlar.
Hadi Avni git başımızdan sabah sabah.
Abicim niye öyle diyorsun? En çok sabah sabah ihtiyacınız var bana ama.
Niyeymiş o?
E abicim biliyorsun ki çay dağıtım tekeli benim elimde. Baksana şunlara abicim. Domates suyu, domates buyurun.
O zaman sadece çay ver.
Hayrola, bu hafta loto oynamıyor musun?
Küsüz abi.
Kiminle küssün? Toplarla mı?
Aksakallı beyaz smokinli dedeyle abi.
Beyaz smokinli mi?
İlk, ilk birkaç rüyama girdiği zaman delikanlı bir adam zannettim ama üçkağıtçının teki çıktı değil mi?
Ee?
Anmaya değmez abicim, anmaya değmez. Hem randevularına geç geliyor, hem de ödevlerini çalışmadan geliyor abi. Bir ton abuk subuk numara söyleyip aklımı karıştırıyor benim.
Sen de onun için vazgeçtin artık loto oynamaktan. Oh, hepimiz de kurtulmuş olduk.
Yok abi, vazgeçmiş falan değilim. Bir hafta bir ara verdim o kadar. Yeni bir formül üzerinde çalışıyorum. Dönüşüm muhteşem olacak.
İyi, muhteşem olsun. Bak biz şimdi deli hastanesine, akıl hastanesine gideceğiz. İstiyorsan sen de gel bir görünürsün ha.
Aksakallı dede de benimle dalga geçiyor zaten. Siz de geçin dalganızı, geçin. Lotoyu koyduğum zaman takacağım Shakira'yı koluma. O zaman hepiniz göreceksiniz gününüzü. Ulan çaylar yine buz oldu be. Shakira kanı bunlar.
Belgin abla geldi. Başak, Belgin abla geldi.
Dur dur bekle.
Belgin abla. Belgin abla. Belgin abla. Belgin abla.
Zeynep. Yavrucuğum, nasıl merak ettim seni bir bilsen.
Asıl ben seni merak ettim. Beni ne merak ediyorsun Belgin abla? Başkomiserim.
Geçmiş olsun Belgin Hanım.
Teşekkür ederim.
Yavaş yavaş.
Ben böyle iyiydim ya. Çok iyiydim ya.
Yaşar, Yaşar! Gelsene.
Lan o sen misin? Şükür Allah'ıma. Sonunda, sonunda beni aradın buldun.
Oğlum, Polis her yerde seni arıyor.
Beni niye? Ben ne yaptım ki?
Sen bir şey yapmadın ama Erkan Ağa fena şeyler yaptı galiba.
Ne?
Hadi yürü gidelim, yolda anlatırım.
Abla bunu üstüne al.
Başak hadi kalkalım artık.
Sağ ol canım. Biraz daha otursaydınız Zeynep size bir çay daha koysun.
He ya, Bir çay daha koyayım.
Yo yo yo, çok geç kaldık. Şu bizim deliler, onları başıboş bırakmamak lazım.
Tekrar geçmiş olsun Belgin Hanım.
Her şey için teşekkür ederim. Yine bekleriz.
Hiç şüpheniz olmasın.
bekleriz.
Ha bu arada hala baloya geliyorsunuz değil mi?
Zeynep bana iyi bakarsa neden olmasın?
Bakmaz mıyım abla? Ama ben...
Az kalsın söylemeyi unutuyordum.
Ne oldu Kemal Bey? Bu sefer de Zeynep'le benim baloda ne giyeceğimizi mi soracaksınız?
Merak etmeyin, Zeynep'in tuvaleti hazır.
Ne kadar iyi. Şu dilenciyi söyleyecektim. Hani hastanenin önünde size çiçek veren.
O çiçeği sana dilenci mi verdi?
Evet. Çok garip bir şey oldu aramızda.
Dilenciyle mi?
Evet.
Peşinden gittim ya para vermek için.
Evet.
Adam üzerindekileri atıp kaçmıştı.
Herhalde polis olduğunuzu anladı şef.
Herhalde. Neyse hadi biz geç kaldık.
Ben sizi geçireyim.
Yo, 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 hoşça kalın.
Biz yabancı değiliz, zahmet etme. İyi günler.
Abla sen iyi misin?
Bilmiyorum Zeynep. Bilmiyorum.
Yüzüm bembeyaz oldu abla. Gel uzan. Şöyle yaslansana biraz. Hadi dinlen. Ha, şöyle.
O gözler Zeynep. O kadar tanıdıktı ki. Unuttuğum duyguları hatırlattı bana.
Kimin gözleri abla?
Dilencinin gözleri. Bana çiçek verirken eli elime dokundu. Bütün tüylerim diken diken oldu.
Senin film yıldızı olduğunu biliyordur. Hayran filandır sana. Ondan vermiştir çiçeği.
Hayır. Çok başka bir şeydi. Sanki bana bir şey söylemek istiyordu.
Abla sen hiç iyi değilsen galiba. Ben sana bir çay koyayım en iyisi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.